Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geldim yine, of M4. Aha. Hoş geldiniz efendim. Sen de hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Vallahi ben bomba gibiyim. Sizi şöyle bir çekeyim kimseciklere kaptırmadan. Ama kardeşim sen bir öl artık. Oy, çok kalabalık, 24 kişi var. Diğer adamlara da hemen oynayacağım. Şuradan bir kaskelek bulmam lazım. Ön taraftan birileri sıkıyor hatta. Ama sanırım iç tarafta fight diyorlar. Tam anlamadım. Bu tarafta kimse yok çünkü. Şöyle bir şuradan görebilirsem güzel olur. Nereden sıkıyorsunuz? Gördüm. Allah. Aldım. İkisini de aldım. Bunlar birbirleriyle fight diyorlardı herhalde. Vallahi mis gibi oldu. Ses geldi bir. Aha. Vallahi Erangel için... Allah mermim bitti. Erangel için son iftar vakti. Vallahi son iftar vakti. Top patladı arkadaşlar. Şimdi şu sol tarafta da adamlar fightlıyordu. Önde biri. Duydum sesini. Yakın. Kardeşim. Selamünaleyküm. Seni şöyle bir alayım. Oy, bayağı da güzel loot'un varmış. Bir tane daha top patladı herhalde. Bir ses daha geldi ama o sanırım onun sesi. Ön taraftalar adamlar. Hemen oraya doğru oynamam lazım benim. Hiç ses seda yok. Aha, önde bir adam var. Gördüm. Oy. O da bana güzel vurdu. Şu yeleği alayım. Aa, bir tane de alt katta adam var. Kardeşim. Kankası mı acaba bunların? Ay, diğer adam beni görebilir. Ne yaptı? Ah be! Allah! Gidiyordum. Vallahi gidiyordum. O enerjileri basmasaydım büyük ihtimalle ölmüştüm arkadaşlar. O enerjiler kurtardı beni. Şimdi şu öndekilere bir bombam var. Onlar da bana bomba atıyorlar herhalde. Sen şunu bir tut. Aa. Bayılması lazım da. O zaman şunu tut. Bak. Bu sefer de sağ tarafa geçti. O zaman Allah, kendime attım bombayı. Aha. Kardeşim sen bir dur. Baydın mı onu? Vallahi baymış. Onunkini de ben çektim. Aa, hala bir adam var ön tarafta. Şunu sen bir al bakayım. O da kaçtı. Benim şu karşıya geçmem lazım. Allah, bomba attı. Vallahi güzel attı bombayı. Ama benim şu karşı tarafa geçmem daha mantıklı olur.
Oradan adamı daha net görürüm. Atıyordu normalde, attı. Tamam. Nerede bu baygın? Baygını da çekeyim. Nereye gidiyorsun? Nereye? Ne varmış sende? Oh, 3 kask falan. Güzel. O zaman taktiği yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya çıkarsam adamı net görürüm gibi. Ah, gemide bir adam var, gördüm. Ah be. Biraz yerinde dursaydım. Bu ne yapıyor? Ah, buraya bomba atmaya çalışıyor herhalde. Ay yo. Oraya mı atmaya çalışıyor o da? Portal atmaya çalışıyor. Allah, aşağı düştüm. Hayır hayır hayır. Ay, hak ettim. Bunu hak ettim. Yanlışlıkla aşağı düştüm. Adam da benim attığım yere portal atmış. O zaman sen bir bombayı hak ettin. Neredesin? Al bakayım şunu. Ay olmadı o. Bombalarıma nazar geldi. Çok övdüm herhalde kendimi. <laughs> Ne yapacağız? Bu adam oradaysa sol taraftan oynamamız daha mantıklı. Bence sol taraftan oynayalım ona. Şunun üstünden görürüm diye düşünüyorum. Aha, adam orada. Kardeşim. Ah be, gözükmediğini sanıyorsun orada. Gel bakayım bayram şekeri. Seni şöyle bir alayım. O zaman son gemideki adam kaldı. Değil mi? Yani yanlış bilmiyorsam aynen o kaldı. Eğer başka bir yere gitmediyse ne yapacağız? Tabii ki de Alesta taktiğiyle bir bakacağız. Yoklayacağız adamı neredeymiş. Hala oradaysa işi biter zaten. Ama evet, duydum sesini. Orada. O zaman sana bir Alesta taktiği yakışır. Ne diyorsun? Bak öğren bunları, öğren. Oralarda durulmaz. Hop geldim. Aldım. Tamam, bitti. 12 kille burası temiz arkadaşlar. Mis gibi temizledim. Bu sefer gerçekten bayram temizliği. Çünkü yarın bayram. Sizin de şimdiden bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Ne verdi? 8x verdiğine göre güzel bir şeyler verdi. Nerede silahlarım? Silahlarımı ver. Oy, AMR verdi. Vallahi ne zamandır bekliyordum. Bak, bayram hediyesi bunlar. Gördünüz mü? Vallahi lootumu da yaptım. Her şeyim de full. Şu portalları da alayım. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tertemiz 12 kille çıktık buradan. Nereye attı bize? Ama buralar nereler? Niye beni buralara atıyorsun? Bu arada arkadaşlar siz sürekli söylüyorsunuz videoları daha uzun yap diye. Ben normalde videoları uzun yapmak istiyorum ama Ramazan ayı olduğu için, oruçlu olduğum için bir de biliyorsunuz ben çok konuşuyorum. O yüzden biraz yoruluyorum, susuyorum. Yani bundan yakınmamak için videoları birazcık daha kısa tutuyorum ama merak etmeyin, bayramdan sonra yine uzun videolarımıza devam ederiz. Merak etmeyin. Toki'de bayağı araba durmuş. Bir tane de yoldan adam koşuyor.
Bekle kardeşim, nereye gidiyorsun? Allah. Çatıdan sıkıyor adamlar. Ama ben size sıkmayacaktım. Bak şimdi. O baygın. Oy, o da baygın. Ben halımı atıp hemen rushlamam lazım onlara. Geliyorum, bekleyin. Sıktığınızda pişman edeceğim size. Oy, bir adam daha var. Bu baygınlar da aşağı atlıyorlar. Sanırım arkadaşları. Aynen öyle, geri girdi. Kardeşim. Aa, çekti mi kilimi? Ha, yo. Çekmedi. Arkadaşları herhalde. Al bakayım sen şu molotofu. Bak diğer arkadaşın bitir. Aa, çatıya çıkmış adam. Oy, o neydi? O neydi öyle? Kaskın güzelmiş. Aldım. Vallahi adama iki este attık. Arkadan birileri sıkıyor. Bu baygın nerede? Ha. Gördüm. Arkadakiler bot sanırım. Aynen öyle. Ve garantiyi alayım. Seni de alayım. İşte bu kadar. Vallahi mis gibi oldu. Böyle fightlardan sonra botları hak ediyorum bence. Ne diyorsunuz? Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir an önce büyüyelim. Kocaman aile olalım. Şimdi ben şu adamların bir lootuna bakayım. Araba geldi. Allah. Sakin olun, yine buralar karışacak. Ben size söyleyeyim. Yerinizi alın. Bir araba daha geldi. Kardeş. Tamam. Gel sen de gel. Hiç fark etmez. Hepiniz beraber gelin. Ben tek, siz hepiniz. Ama öyle hemen hep beraber gelmeyin. Sonuçta benim elimde M4'üm var. Bak bunlar gelmiyorlar. Bomba bomba atıyorlar. Aha. Kardeşim sen çözmüşsün bu işi. Ama bayıldın. Ne olacak şimdi? Ama o içeri girebilir mi oradan? Giremez bence. Aha, bomba çekti yine. Ama artık yeter. Gelmiyorsun. Aha. Tamam. Seni de aldım. Bomba çekiyorsunuz, gelmiyorsunuz. Bir de iki kişisiniz yani. Başka kimse yok herhalde. Seni de şöyle alayım. Oh, mis gibi. Bayağı da güzel loot getirmişsiniz. Bombalar bombalar. Diğer arkadaşın nerede? En sevdiğim rakip. Uğraştırmayan, kendini çektiren rakip. Oy, karşıdan adam sıkıyor diyecektim. Adam atladı. Adam atladı. Çatıya atladı. Onu alırım ben. Çok rahat alırım. Kardeş. Bak bak bak. Bir de M24 deniyorsun. Ah be kardeşim. Şuradaki nerede? Gördüm. Oy. Ben bugün keskin nişancıyı konuşturuyorum. Bugün konuşturuyorum ama fazla mermim kalmadı. Yine AMR mermisi yetmiyor arkadaşlar bana.
Ama bir yerde... Allah! Beni nasıl görüyorsun? Bir yerden bir adam gemiden sıkıyor herhalde bu. Ama neredesin? Hiç adaletli bir çatışma değil şu an. Ben seni göremiyorum. Aha da gördüm. Tut o zaman şunu. Ay olmadı. Olmadı. Ama seni gördüm. Kapışıyorlar orada. Oraya gitsem mi acaba? Gördüm. Ama nasıl ya? Headshot atmam lazımdı diyecektim. Adam uçtu. O geminin süresi bitmeyecek mi artık? İnseniz oradan. Heh. Aa, adam var. Yan evde adam var. Ses duydum. Bak, bak yine bana sıkıyorlar. Neredesin? Gördüm. Sen artık bir bayıl. Siz yettiniz. Aha da baygın aşağı düşüyor. Belki dedim. Aha aşağıdaki oynuyor. Gel gel. Gel senin de ezelin olayım gel. O zaman orada mısın? Yok odada. Tamam. Bir bombam var. Alır mısın? Al bakayım. Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Güzel miydi? Çaktırmadan o evde duruyorsunuz. Adam bir anda ses verdi. Demek ki oradaydı. Yoksa nereden gelecek ki zaten? Benim AMR'min mermisi bitti arkadaşlar. 2 mermisi kaldı. Bence gerek yok elimizde tutmaya. Ne diyorsunuz? Zaten yolda giderken 2 mermisi bitiyor. Şansıma bir buggy buldum. Sol taraftan da adamlar sıkıyor. Duydum. Keskini var. O keskin nişancıyı ben alırım kardeşim. Sen bırak. Ama seni bir bulmam lazım. Neredesin? Burada değil. Aha gördüm. Ön tarafta. Sen miydin sıkan? Allah, gözünüzü kapatın. Tamam, açabilirsiniz arkadaşlar. Bir tık kör oldum ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Arada olur böyle şeyler. Ön taraftan bir adam daha sıkıyordu. Bu adamın kankası olabilir. Bir şöyle onlar gelmeden ben tepeye alsam çok güzel olur. Aha da koşuyor, gördüm. Gördüm seni. Sen nereye koşuyorsun? Nereye? Aldım seni de. Nerede bu adamlar? Evlerin oradan gibi geliyor ses ama bir tık aşağıdan da olabilir. Dur şuraya bir evin çatısına doğru çıkabilirsem görür müyüm? Bakacağım. O portal atılmış.
Allah, alan geldi ya. Ne ara geldi alan? Ben en iyisi alana doğru gideyim. En mantıklısı o olur. Bu adam hala portal atıyor. Bunun arabası yok ve alan dışı kalacak. Yo, alanın orası. Ben de şurayı alırsam seni vururum diye düşünüyorum. Şimdik. Şuraya bir indim. Hop, geldim. Nereye gidiyorsun? Allah, başkası sıkıyor. Sakin ol. Bunlar iki kişiler mi? Yok, kalabalıklar. Biri daha sıkıyor sağdan. Bu onların kankası mı acaba? Şu beni görebilir. Nasıl bana bakıyor? Bak zaten kaskım hasarlı. Bir tane vurursan eğer ölebilirim. Bak ya. Ay. Vallahi enerjiden ölmedim arkadaşlar. Ben o yüzden bu adamlarla burada fightleyemeyeceğim. Sislerimi attım. Şu halıyı alabilirsem çok güzel olur. Sür şunu, sür sür sür. Vallahi gidiyorum. Sıkma sıkma, bir saniye. Alanda fightlayalım bak. Ama kalabalıksınız. Böyle olmaz ki. Bak ya. Neyse, hasar almadım o kadar fazla. Vallahi bu ev alanda. Bu evde inerim. İşte bu kadar. Geldim. Tamamdır. Şimdik. Şimdik siz düşünün artık. Bir kask bulabilirsem şu evden mükemmel olacak. Var mı kask? Vallahi bir kask dedim. Ses duydum. Yakına gelmiş. Tamam. O baygın. Vallahi çektim. Tamamdır. Şimdik. Diğer adamları da şu çatıdan çok rahat alırım diye düşünüyorum. Onlar alan dışı bana doğru koşmak zorundalar. Aa, adam arabayı aldı harbiden. Hayır hayır. Sen bir dursana. Sen neredesin? Ben seni göremiyorum. Sen bana sıkıyorsun. Nerede bu adam? Allah. Kurşun yedim sol yanımdan ama ne yapalım arkadaşlar? 25 kill 4268 hasarımız var. Yine güzel maçlardan biriydi. Geçelim diğer maça. Evet, geldik, yine mekandayız. Bu sefer de M16 verdi. Ay, adamlar da atladı bir sürü, gördüm adamı. Kardeşim göster. Ama göster bak. Sen oradan gitmeden ben aşağıya inemem. Başka bir yerde göremedim. Tamam, aldım. Vallahi aldım onu. Tık tık yapa yapa aldık. Şimdilik. Altta hala adamlar var. Vallahi çok kalabalık bu sefer burası. Onların bana gelmesini mi beklesem? Bu silahlarla aşağı insem beni yerler. Vallahi en az 3 kişiler sanırım bunlar. Zıpla kardeşim. Aha da zıplıyor. Bak onu yaparsan var ya, bana çok büyük iyilik yaparsın. Ama öyle zıplama. Tamam, onu aldım. Canaz.
Oy, birazcık daha vurdum. Ben oynayacağım. Tamam, onu da aldım. İki kişilerdi herhalde bunlar. Büyük ihtimalle iki kişilerdi. Vallahi aldım. Buraya dans eden bombalar falan geliyor ama. Aha, arkada adam. Ay, vurdum biraz. Ama solda da adam var. Şuna ben bir molotof atarsam. İçeri mi girdi? Yok. Oy. Tam molotofun üzerine gittin ama. Ama yanmam lazımdı. O zaman şu bombamı alır mısın? İşte bu kadar. Al bakayım. Arkadaşın seni kurtarmaya gelecek ama oradan gelmedi. Benim şunların yanına çıkmam lazım. Ama içeriden çıkmam daha mı mantıklı? Zıplasam diğer adamlar görür. Tamam. Sanırım kurtaramadı daha. Şunu alır mısınız o zaman? Geliyorum hemen. O hala kurtarıyor musun? Sakin ol. Bak, sakin ol dedim sana. Aldım seni. Tamamdır. Bunları da aldık. Adamı da gördüm. Adama bu taraftan oynamam daha mantıklı. Oy, bunlar iki kişiler. Gördüm. Sana şöyle bir Alesta bombası. Al bakayım. Olmadı mı? Olmadı. O zaman Alesta taktiği. Bombası yoksa taktiği var. Hemen şöyle şuraya attım. Başka adam yoksa gördüm. Tamam. Onu aldık. O baygın. Sakin. Ama bak orada vuramıyorum. Allah! Ölmedi adam. Mermim bitti. Ay, aldım onları da aldım. Burası tertemiz arkadaşlar. 7 kille temizledim. 4x verdi. Bu sefer herhalde AMR, AVM yok. Büyük ihtimalle yok. P90. Olur. Ne yapalım? P90'a da razıyız şu an. Şunları at. Portalım bayağı var. Ama yine de şuradaki portalları alamıyor muyum? Ama al. Şu an full artı fulluz ve çıktım. Nereye attı? Yine beni bambaşka yere attı. Burada zaten adam yoktur büyük ihtimalle. Benim param var. Ve ben fişek almadan rahat duramıyorum biliyorsunuz ki. Diğer maç alamamıştım. Bu maç hemen gönderelim gelsin. Ama burada değil tabii ki. Daha güzel bir yerde. Belki Toki'lerde falan atarız diye düşünüyorum. Çünkü buralarda kimse yok. Toki'ye geldim de burası ortalık karışık. Şu çatıya hemen inebilirsem geldim. Allah, adamlar direkt bana sıktılar. Bunlar çok kalabalık. Vallahi çok kalabalık geliyorlar. Ama sakin sakin tek tek gelin. Tamam, baydım onu. O da baygın.
Aa, küfür etme. Küfür etme, hiç yakışmıyor size. Uy, adamların ikisini de aldım. Diğer adam kaçtı. Seni de bekliyorum, gel. Canını fullleyip gelecek herhalde. Ben de şurada bir canımı fullleyeyim o zaman sen gelmeden. Ama bak, geliyor musun? Gel gel. Ben tek siz hepiniz gel. Ama yokluyor gidiyor, yokluyor gidiyor. Bak bomba çekti. Ama bomba olmaz. Fightlayacaktık. Silahlarımız konuşacaktı. Tamam. Oy, onu da aldım. Mis gibi bir vs 3'ümü attım arkadaşlar. Vallahi mis gibiydi. Attım fişeğimi de. Artık gelen gelsin. Ama yan tarafta da bir adam var herhalde. Ses veriyor ama tam anlayamadım. Allah! Ağzımın içine bomba geldi. Yan taraftan mı attı onu anlamadım ki. Ha, gördüm gördüm. Gördüm, bir tane daha bomba sallıyor herhalde. Tam anlayamadım ama. Ben de şöyle bir bomba atsam güzelinden. Alır mısınız beyefendi? Ay yok. Bombam gitmedi. Ah, adam Allah! Kardeşim sakin olur musun? Arkadan sıkmak hiç yakışıyor mu senin gibi bir insana? Geçtim. Vallahi korktum, gidiyorduk. Adam diğer tarafa geçmiş. Sağ tarafa... Yo. Aa, tepedeki bunun kankası değil o zaman. Ben bunlar dağıldı sanıyordum. Sağ tarafta da bir adam vardı. Bunlar ayrı ayrı takım, birbirlerine sıkıyorlar. Dur, çatıdan belki daha net görürüm. Bir de fişeğim vardı. Aha da fişeğim de gelmiş. Oy, MG. M4'ü bıraktım arkadaşlar. MG P90 devam. At şunları. Şimdi ay 6x'im yok. Ne yapacağız? Vallahi 6x'im yok. Sprey kötü olur. Adam geldi. Vallahi eve adam geldi. Ben de geliyorum. Allah. Ay bu botmuş. M4'ümü geri aldım arkadaşlar. Adam da vallahi ben çektim. Bozkurt. Allah. Bayağı fight diyorlar orada. Dayanamadım. Ben gidiyorum. Allah. Tamam. Geçtim. Gördüm adamı. Nasıl? Tamam. O baygın. Önümde de adam varmış. Sen nereye? Nereye kaçıyorsun? Bak. Bekle. Oy. Oy gidiyordum. Gidiyordum. Dur, onlara oynamam lazım benim. Direkt bombayı atacağım. Kurtarmadan bombalamam lazım. Yoksa siz beni uğraştıracaksınız.
Nasıl? Nasıl ya? Adam bayılmadı. Yeni kurtardığının da bayılması lazımdı. O zaman sen oradan çıkacaksın mecbur. Çık bakayım. Hayır. Ya hepiniz beni mi buluyorsunuz? Arada kaldım. Bunların kankası mı acaba o? Ben vallahi buradan kaçarım. Geçtim. Vallahi geçtim. Aha da gözüküyor. Tamam. Onları da aldım. Tamamdır. Şu adam ne yaptı? Şurada bir boost'umu fullleyeyim. Bu adam ne tarafa geçti? Sağda mı solda mı? Şöyle sola doğru geçsem görür mü acaba? Beni... Hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. Kardeşim bir oradasın bir burada. Seni yakalamak mümkün değil. Vallahi iyi oyuncusun, helal olsun. Ben o zaman şu sağa doğru şöyle bir gideyim. Tamam. Şuradan oynasam daha iyi. Allah. Bak ben hep arada kalıyorum. Ama hep beni mi buluyorsunuz? Gördüm. Ama sakin ol bak canım gitti. Vallahi öleceğim. Arada kaldım. Aşağıdaki beni arabanın altından görebilir. Kaçmam lazım. Sakin. Sakin. Hayır hayır hayır. Tamam. Vallahi kaçtım. Arkadaşlar bazen alamayacağınız fight'ta kaçmanız gerekir. İşte bu kadar. Vallahi çok korktum. Burada yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Aha da adamı gördüm. Bak nereye? Küçük bey nereye gidiyorsun? Beni o kadar darladı darladı orada. Oyunumu bozdu. Sonra halısını atacak, yoluna bakacak. Oldu canım. Siz neredesiniz? Aha da gördüm. Oy. Ama bak. Neyle sıkıyor bu ya? Adam vallahi vurduğunu kaçırmıyor. Aha. Ya hayır, mermi tam bitecek zaman. Ya kaçırdım adamları. Ama ben sizi rahat bırakmayacağım ki. Siz beni bir darlarsınız, ben sizi 5 alırım. Nereye gittiniz? Durdular mı? Durdular herhalde. Aha gidiyorlar. Bak bak bak, hala da giderken sıkıyor. Oy vurdum bayağı. Hayır ya, çok kötü sprey attım. Benim onlara gitmem lazım.
MG'yi alsam mı ki acaba bilemedim. Vallahi halımı atacağım arkadaşlar. Takip başlasın. Adamları kaçırmamam lazım. Benden kaçtılar ama kurtulamazlar. Araba burada durmuş. Adamlar. Neredesin? Kimseyi göremedim ama şurada inmem daha mantıklı. Aha da gördüm. Çatıda. Ben de şu çatıya çıkabilirsem çok güzel olur. Vallahi geldim. Tamam. Hemen sıkmayacağım. En açık anlarını bulmam lazım onların. Biraz tehlikeliler çünkü. Hayır ya. Birazcık daha erken sıkmam lazımdı. Olmadı. Artık beni biliyorlar. Direkt rushlasam 3 kişiler miydi, 2 kişiler miydi bilemiyorum. Biri ön tarafa geldi. Aha, biri daha zıpladı. Sen şunu bir al. O taraftan bir pikleme bana. Oy, bomba atıyor. Kötü oldu bu. Gördüm bir tanesinde. Baygın. Hayır. Tamam, o da baygın. Son bir mi kaldı? 3 kişilerde herhalde. Benim oraya oynamam lazım. Çatıya bir portal gördüm. Aa, o baygınmış. Ayakta sandım ben onu. Dur. Geldim. Selamünaleyküm. İşte bu kadar. Mis gibi 1 vs 3'ümü dağıttım ya. Alan dışı kaldım. Şunların lootuna da bir bakayım. Acilen gitmem lazım. Adamı gördüm. Portal attı biri. Gördüm sizi. Alana mı koşmaya çalışıyorsunuz? Ben şöyle adamların önüne doğru gitsem çok güzel olur. Son 5 kişi kaldı zaten. İkisi burada. Şimdik. Gördüm birini. Biri de arkada. Onlar beni biliyor mu şu an? Aa, bilmiyor gibiler. Ama görmüşlerdir ya. Ay, 3 kişiler. Diğerleri de bana bakıyor. Biraz vurdum. Bu sola doğru açılmaz herhalde. Beni çok net görür sola doğru geçerse. Bak bak. Ne yapıyorsun? Gördüm. Vallahi bir tane headshot'ı yedin. Bu sola geçen ne yaptı? Geziniyor oralarda. Artık psikolojik olarak arkadaşlar. Arkadan nereden gördüm. Sakin.
Allah! Nasıl? Ya AVM'leri varmış. Bilsem öyle pikler miydim? Gerçekten hiç sıkmadılar ki. Bilmiyordum. Neyse, benim kaderimde de bugün AVM'yi ölmek varmış. Ne yapalım arkadaşlar? Sağlık olsun. 19 kill, 3494 hasarımız var. Hasarımız da gayet iyi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum hepinize. Bayramda da videolar gelmeye devam edecek. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.